Tokat'a gideceğiz sayın seyirciler. Tokat Kızılköy'e bir okul bağışı vardı. Eğitim gönüllüsü hayırsever Yavalar çifti tarafından yaptırılan okul törenle hizmete girdi. Tokatlı Hüdayi Mirat Yavalar çifti Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyor. Çift Tokat'a olan bağlılıklarını eğitim alanında yaptıkları destekleriyle gösteriyor. Hayırsever Yavalar çifti Tokat merkeze bağlı Kızılköy İlköğretim Okulu'na dört derslikli ek bina yaptırdı.
Türkiye'mizde ve dünyada böyle bir okula sahip olmak için o kadar çok çocuk savaşıyor ki size bunu anlatamam. Onun için sizlere çok büyük görevler düşüyor. Lütfen okulunuzun kıymetini bilin. Derslerinize çok çalışın. Öğretmenlerinize, büyüklerinize saygılı olun ve bu yurdumuza, Türkiye'mize yararlı evlatlar olun.
Sadece Tokat'a değil başka illerde de okullar yaptıran Yavalar çifti tam bir eğitim gönüllüsü.
Sizin de huzurunuzda e, Hüdayi ve e, Hüdayi Bey ve Mirat Hanımlara çok teşekkür ediyorum. Çok uzaklardan buradaki ihtiyaçları görüp e, gelmişler. Zaten bizim de en çok ihtiyacımız olan şey kendine, ailesine, milletine e, faydası olan insanlardır. O pırıltıyı ben ve dahasını görüyorum Hüdayi Bey ve Mirat Hanımların gözlerinde.
Açılışın ardından okul hep birlikte gezildi. Yeni okullarına kavuşan Kızılköylü öğrenciler artık daha rahat bir ortamda eğitim görecekler.
Eski okulumuzun tavanları falan akıyordu. İçi, aşağıya içleri akıyordu. Yeni okulumuzda öyle bir sıkıntımız yok. Çok rahatız.
Bizim yeni okulumuz bence çok güzel olmuş. Eski okulumuzdan daha iyi olmuş.